Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Sesimden dolayı özür dilerim. Biraz soğuk aldım. Evet, Bitcoin çıldırdı. Altcoin'ler ne olacak? Değerli arkadaşlar, Bitcoin 8.000 dolar iken Bitcoin için bu yıl içinde 16.000 doları göreceğiz dediğimde çok sert eleştirildim. Çok sayıda analist beni abartmakla ve gerçekçi olmamak ile suçladı. Şimdi aynı kişiler Bitcoin tavsiye ediyor. Değerli arkadaşlar, önemli olan gideni, yükseleni bilmek değil. Zaten ortada. Önemli olan o yatırım aracı yerlerde sürünürken ondaki potansiyeli görüp orta ve uzun vadede tespit yapmak. Evet, ne dedik? 2020'de Bitcoin 16.000 doları görecek dedik. Ve Bitcoin 2020'de 20.000 dolara gidiyor. 2021 yılına 20.000 dolar ile girerse artık hedef 40.000 dolar. Şu anki piyasa değeri 336 milyar dolar. İlk hedef 1 trilyon dolar. Evet, Bitcoin iyi, altcoin'ler neden yavaş? Ne zaman yükselecek? Normal koşullarda altcoin'lerde artık yükselişin başlaması gerekiyordu. Ancak Bitcoin aslan ve payını alıp doymadan altcoin'ler biraz daha bekler. Artık Bitcoin 20.000 dolara gelip orada bir mola verirse altcoin'lerde hareketlilik başlar. Zaten Ethereum iyi ama çok daha iyi olacak. An itibariyle kripto paralara toplu şekilde bakalım. Bitcoin 18.000 doların üzerinde ve günlük kazancı %7.43 seviyesinde, haftalık kazancı ise %17 seviyesinde. Ethereum 476 seviyesinde, 24 saatlik değişim 2.58 oranında. Ripple 0.29 seviyesindeki Ripple'da 0.30 seviyesi önemli. 0.30 seviyesi üzerinde kalıcılık gösterirse kendini artık 0.40 seviyesine atacaktır. Link 13.53 seviyesinde, Link'te 13.05 seviyesi çok önemliydi. Burayı yukarı doğru açtı. İşte bu 13.05 seviyesi üzerinde kalırsa Link önümüzdeki günlerde daha güzel hareketler yapacak. Litecoin tarafında 72 seviyesine geldik. Litecoin'de de bildiğiniz gibi PayPal'ın listesine girmişti. Bitcoin Cash gibi. Bu yönüyle Litecoin'de iyi durumda ve Litecoin'deki işlem hacmi Bitcoin Cash'i aşmış durumda piyasa değeri olarak da aynı zamanda. Yine Bitcoin Cash 244 dolar seviyesinde biraz daha yatay gidiyor. DOT 4.69 seviyesinde, BNB 28 dolar seviyesinde, ADA 0.10 seviyesinde, Bitcoin SV 160 dolar seviyesinde bu şekilde devam ediyor.
Yine birkaç haberimiz var. Onları da aktarayım. Dünyanın zenginleri Bitcoin'e yöneliyor. Özellikle Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da çok sayıda varsıl, yani dünyada ilk 100 zengin arasında olan kişiler sürekli Twitter hesaplarında Bitcoin aldıklarını ve Bitcoin'e yönelik yatırım yaptıklarını duyuruyorlar. Zaten Bitcoin de buna kayıtsız kalmıyor, yükselişini sürdürüyor. Bu da Bitcoin'e yönelik ilginin büyük olduğunu gösteriyor ve artık Bitcoin'de hedef 40 bin dolar. Bu 40 bin dolar hedefi çok konuşuluyor, çok gündeme geliyor ve bir saplantı haline gelmiş durumda. Bu yönüyle artık Bitcoin'de 40 bin dolara bir kilitlenme olduğunu söyleyebiliriz. Bloomberg analisti Mike McGlone artık Bitcoin'in piyasa değerinin 1 trilyon dolara doğru ilerlediğini söylüyor ve bu yönüyle Bitcoin'de hızlı bir şekilde 1 trilyon dolara doğru bir atak gözlemleyebiliriz diyor. Ve Bitcoin'in şu anki piyasa değerine baktığımızda 336 milyar dolar seviyesinde ki bu da şu anlama geliyor. Bitcoin kendisini 3'e katlayacak anlamını taşıyor ki 2021 yılında bu durum gerçekleşebilir. Burada altın, gümüş, Ethereum ve Bitcoin'i bir arada görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altın uzun süredir şöyle yatay hareketini sürdürüyor. Gümüş altından biraz daha iyi durumda. Bitcoin artık Ethereum'u da yukarı doğru aşmış durumda. Bitcoin'de yukarı yönlü hareket çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Gerek Bitcoin gerekse Ethereum gümüş ve altından ayrışmış durumda. Bu yönüyle kripto paralardaki özellikle Bitcoin ve diğer öncü altcoin'lerde artık bir kopuş söz konusu ve bu kripto paralar önümüzdeki yıl Bitcoin'in 20 bin dolar seviyesi ile başlaması ile çok güzel hareketler yapacak, güzel kazançlar oluşturacak. Bitcoin ve ABD dolar endeksine birlikte bakıyoruz. Bakın ABD dolar endeksi tekrar 92'li seviyelere kadar geriledi ve burada Bitcoin'in şu bölgede artık ayrıştığını ve yukarı yönlü çok sert bir yükseliş yaptığını gözlemliyoruz. Yani evet, ABD dolar endeksi düşüyordu ancak ABD dolar endeksi 94 ile 92 dolar arasında gidip geliyor. Ve Bitcoin ise burada ABD dolar endeksinin 90'lı seviyelerin altına düştükten sonra daha çok hızlı hareket yapacaktı. Ancak ABD dolar endeksini de artık neredeyse tabir yerindeyse takmıyor ve Bitcoin yukarı yönlü büyük bir sıçrama yaptı. Kendisini 18.000 dolar seviyesinin üzerine attı. Evet, yine ons altın ve Bitcoin'i beraber görüyoruz. Bunları kıyaslamamın nedeni bir fikir edinmek ve Bitcoin'in ne kadar güçlü ve ilerleyen dönemde ne kadar güçlü olabileceğini size anlatmak. Bakın burada ons altın artık 1800-1900 dolarlı seviyelerde hareket ediyor ve Bitcoin şu bölgede, yani ons altın 1900 dolar seviyesindeyken Bitcoin burada ayrıştı ki 10.000'li seviyelerde bulunuyordu ve burada Bitcoin 18.000 dolar seviyesine geldi. Üzerine %80 koymuş durumda Bitcoin.
Yine çok önemli bir grafiğimiz Bitcoin altın oranı. Bitcoin altın oranı, Bitcoin bildiğiniz gibi 20 bin dolar seviyesine geldiğinde 15.70 seviyesinde bulunuyordu. Bitcoin altın oranında 8.40 seviyesi yukarı doğru aşıldı ve burada 9.85 seviyesi var direnç olarak ki bu seviyeye geldi. Bu seviyede bir dirençle karşılaştı ki Bitcoin burada 18.200 dolar seviyesine geldi. Burada 9.85 seviyesi önemli bir direnç karşımızda. Yine yukarıda 13 seviyesi var. 13 seviyesine geldiğimizde Bitcoin burada 21.000 dolar seviyesini yukarı doğru aşacaktır ve hedefi artık 30.000 dolar seviyesi olacaktır ilk etapta. Bitcoin'e aylık grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın daha önceki 20.000 seviyesine gidişe ne kadar benziyor. Son 2 aydaki güçlü atağı gözlemliyoruz. Bakın bu son 2 aydaki güçlü atak ve sonrasında yeni bir atak, yani önümüzdeki ayda yeni bir atak yapıp kendisini 20.000 seviyesinin üstüne atacaktır ve ben artık burada Bitcoin'in 20.000 seviyesinde geri döneceğini düşünmüyorum. Elbette 20.000 seviyesinde burada bir dinlenebilir, burada gücünü toplamak için belli bir süre durabilir. Ancak 20.000 seviyesini yukarı doğru aşıp ilk hedefi 30.000 dolar seviyesi olacaktır. Bitcoin son 2 ay çok güzel hareket yaptı ve burada 18.212 dolar seviyesine kadar yükseldi. Bitcoin'e haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Yapmış olduğum çalışma ölçeğinde normal koşullarda 2021 yılının 5. ayında 20.000 dolar seviyesine ulaşacaktık. Ancak Bitcoin beni yanılttı ki daha erken bu seviyeye ulaşacaktır. Yani 2020 yılı içerisinde artık Bitcoin'de 20.000 dolar seviyesini rahatlıkla görebileceğimizi düşünüyorum ki haftalık bazda baktığımızda Bitcoin'de son haftalarda bakın son 1, 2, 3, 4, 5 haftadır. Hatta 6 ve 7. haftayı da katabiliriz. 7 haftadır, yani son 2 aydır ciddi bir şekilde yükseliyor. Ve burada artık hedefimiz 20.000 dolar seviyesi. Bu 20.000 dolar seviyesini bu ay bitmeden de görebiliriz değerli arkadaşlar. Burada Bitcoin'de yeni alım yapmak için 17.000 dolar seviyesi artık önümüzde önemli bir destek işlevi görecektir. 17.000 dolar seviyesine gelirse burada alımlar yapılabilir. Gelmezse de 18.500 dolar üzerinde kalıcılık gösterirse artık hedef tam olarak 20.000 seviyesi olacaktır. 18.500 dolar seviyesi aşılırsa ve oranın üzerinde 24 saat kalırsa Bitcoin tekrar alınabilir. Ve burada dediğim gibi 17.000 dolar seviyesine gelirse çok tatlı, çok güzel bir alım fırsatı oluşabilir ki biz bunu aylardır söylüyoruz. Bitcoin 8.000'lerdeyken de söylüyordum. Bitcoin 10.000'lerdeyken de söylüyordum. Ki geriye dönüp video başlıklarına bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Adeta burada bağırdım, çığlık attım. Evet, Bitcoin yukarı doğru gidiyor. Bitcoin'de önemli kazançlar söz konusu şeklinde.
Yine Bitcoin'e günlük grafiğimiz üzerinde bakalım. Bakın günlük bazda 10.000 seviyesinden sonra şu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyordu ve bu kanalımız içinde hareket vardı. Ancak bu kanalımız bir yukarı doğru aşılmış durumda. Bu kanalımızın orta band seviyesi tam da 17.000 dolar seviyesine denk geliyor. Ki anlattığım gibi haftalık bazda da 17.000 dolar seviyesi alım için önemli bir fırsat olabilir ki buraya gelirse, ki bu kanalımızın şu görmüş olduğunuz üst band seviyesinde kalırsa ki 17.800 üzerinde kalıcılık gösterirse hareketin yukarı yönlü devamı söz konusu. Altın ve önemli kripto paralara birlikte bakalım. Bakın altın aşı ile çok sert bir şekilde düştü. Ancak kripto paralarda böyle sert bir düşüş yaşanmadı. Ki bakın altın 1900 dolar seviyesinde oyalanıyor. Ki Bitcoin Ekim ayında 10.000 seviyesinde bulunuyordu ve 18.000 dolar seviyesine yükselmiş durumda. Ethereum Ekim ayı başında 330'lu dolarlar seviyesinde bulunuyordu. Ethereum da kendisini 478-480'li dolarlara attı. Ethereum'da da aslında güzel bir kazanç oluştu. Ancak elbette Bitcoin %80 kazandırdı. Çok ciddi bir kazanç olduğunu gözlemliyoruz. Ripple uzun süre 0.23 ile 0.25 arasında gitti geldi ve Ripple'da 0.30 seviyesi önemli bir direnç. Ripple 0.30 seviyesini yukarı doğru aşarsa artık hedef 0.40 seviyesi olacaktır. Link 13.05 dolar üzerinde kalırsa o da yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. BNB aslında güzel bir yükseliş trendine girmişti. Ancak BNB'de yatay bir sürecin olduğunu gözlemliyoruz. Artık BNB'de de 30 dolar seviyesini dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Özetlersek Bitcoin 20.000 dolar seviyesine gidiyor. Bitcoin 20.000 dolar seviyesine giderken önce altcoin'lerde de bir hareketlenme söz konusu. Ancak Bitcoin 20.000 dolar seviyesine gelirse öncü altcoin'lerde de ciddi yükselişler yaşayabiliriz. Bu yönüyle altcoin'lerde de artık küçük küçük almaya başlarsanız iyi olur. Özellikle Ethereum burada ciddi bir şekilde dikkat çekiyor. Ethereum'un Aralık ayındaki 2.0 lansmanı var. Bu başarılı olursa Ethereum kendisini hızlı bir şekilde 600 doların üzerine atacaktır. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo.com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.